Merhaba futbol dostlarım. Oo, merhaba Avcı Hocam. Yine avladın 3 puanı. Göztepe'de nasibini aldı senden. Karadeniz sahilinde gece boyu gol sesleri yükseldi semaya. Sanki kaptanı Derya Hayrettin seferden geliyor. Herkes sordu birbirine. Deniz ufkunda bu gol sesleri nereden geliyor? Belli ki Trabzonspor donanmayla seferden geliyor. Evet, bu sefer Barbaros Hayrettin'in seferi değildi. Bu sefer resmen Trabzon'un şampiyonluk seferiydi. Belki bir daha başka hiçbir takıma nasip olmayacak rekor bir farkla şampiyonluk geliyordu Trabzonspor'a. Vur davula be mehter, yüklen boruya. Gol sesleri yükselsin semaya. 1, 2, 3, 4. Vur davula vur. Tabelaya bakıyorsun, takımın oyun planı yazıyor. 4, 2, artı alkış. Helal olsun Trabzonspor. Göztepe'den de 2 gol var. Belli ki futbol şöleni yaşanmış Trabzon'da. Göztepe Lig'de dalgalı bir grafik çiziyor. Ama gerçekten iyi bir futbol takımı. Bütün hatlarıyla oyuna giriyorlar. Yardımlaşmaları çok. Kendi sahalarında veya deplasmanda kontraya rahat çıkabiliyorlar. Ayrıca ligde İzmir'den de iki takım mutlaka olmalı birader. Geçmişi başarılarla dolu takımların İzmir gibi özgürlüğün başladığı bir kentte Türk futbolunu temsil etmesi gönül mutluluğudur herkes için. Trabzonspor maçlarını izlemek ise büyük bir zevktir. Türkiye'de futbolun var olduğunu görmektir. Gole koşmaktır. Umuda Karadeniz'den yelken açmaktır. Her mevkiin en az iki adım var takımda ya. Oyuna giren çıkan fark etmiyor. Hepsi Trabzon'un başarısına omuz veriyor. Vallahi billahi futbolculardan birini diğerinden ayırsam vicdanım isyan ediyor. Kim bunlar ya? Nereden buldun bunları be avcı? Nwakaeme, Canini. Nereden edindin Edin'i? Edin Viscan varsa Trabzon'da 3 puan da var her maçta. <laughs> Ancak maçın önüne geçen bir başka olay daha var ki harika. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Trabzonspor çok iyi bir kadro kurdu. Çok da iyi futbol oynuyor. Puan farkı tesadüf değil. Hakemler sayesinde puan alıyor demeyin Trabzon için. Bravo Ali Koç. Helal olsun sana Ali Koç. Cesur, nazik ve futbolda akıtılan tere emeğe duyarlı sözlerin mükemmeldi. İşte özlenen tavır budur. İşte gerçek başkan budur. Teşekkürler Başkan Ali Koç. Diğer başkan ve yöneticilere örnek olursun inşallah. Futbol adına bu ne bahtiyarlıktır ya Rabbi. Şükürler olsun.
Gelelim maça. Trabzonspor maça yenik başladı. Göztepe'li Halil'in rakibinden futbola aykırı model aldığı top gol oldu. Hakem uyudu. Yandakiler uyudu. VAR uyudu. Cümle alem uyudu. Golün izi tabelada görüldü. Dakika 31. Sürpriz gol Göztepe'yi öne geçirdi. Bu açılış sonrası tam 5 gol daha oldu. Bereket Trabzonspor mükemmel bir oyunla gollerin 4'ünü attı da hakem Ali Şansalan hata gölünde boğulmaktan kurtuldu. Trabzonspor 31'de yediği gole ben bu maçı alacağım müjdesini verdi ve 3 dakika sonra 34'te gole kavuştu. Bunları size dakika dakika anlatmak istemiyorum. Ama keyfi de sindire sindire yaşamak lazım ya. Çok güzel bir maç oldu. Yoksa Trabzon'daki futbol konseri boşa gidecekti. Trabzonspor topu nasıl rakip 18'e taşıyor? Kimler pozisyonları hazırlıyor? Lütfen Google amcadan rica edin. Size bu imkanı bir kez daha sağlasın. Bu golleri anlatmak sözü inci gibi birbiri ardına dizeni bile zorlar. Beraberlik golünde çok kişinin payı vardı. Topu Nwakaeme ceza sahasının hemen içinde yakaladı. Sağ ayakla sol köşeye milimle bıraktı. Kaleci İrfan Can çaresiz kaldı. 1-1. Trabzon fırtınası başlamıştı bir kere. 37'de golün Woolmark damgalı olanı geldi önümüze. Futbol zevkimizi okşadı. Savunmasına kadar gelen Cornelius'un kafasından top hemen oradaki aslı sağ açık ama kafa kağıdında her yerin adamı yazılı Edin Visca'ya geldi. Visca zamanlama hatasıyla topa dandik fırlayan rakipten tereyağdan kıl çeker gibi sıyırdığı topu 50 metre sürdü. Hiç kimse durduramadı. Tam o sırada fişekleyen bir başka Trabzonlu daha vardı. 50 metre o da koştu geldi. Bu da yerli filmin baş aktörü Abdüş Ömür'dü. Visca'nın kale önüne kestiği müthiş topa çaktı, tribünler havaya kalktı. Tabela 2-1 oldu. <laughs> Müthiş maç, müthiş başladı. Devre biterken de 43'te bir kontratakta bu kez Göztepe çok şık bir gol atarak durumu 2-2 yaptı. Vallahi bu maçı bir kez daha izleyin. Büyük mutluluk duyarsınız. Anlatmak kesmez. Golde deplasmanda oynayan Göztepe Trabzon kalesine bir kontratak çekti. Tam 7 oyuncu ile baskın yaptı. 18'in içindeydi rakip. Ve ölçe biçe Soner'le golü attı. Trabzonspor defansını bu kadar açık düşürmek zor işti. Göztepe bunu başardı. İkinci yarıda şölen yaşandı. Kim şampiyon kim düşecek belli olmadı ama son düdük noktayı koydu. Bu Trabzonspor şampiyondur. Göztepe'de küme düşmez. Look at the tabela 4-2.
Nasıl oldu? Nasıl oldu demeyin, oldu işte. Avcı'nın futbol düşüncesi sahaya girdi. Göztepe saygıyla ayağa kalktı. Abdullah Avcı'nın elini sıktı. Galipsin dedi. Her ikisi de alkış aldı. Maç bitti. <laughs> 46'da 3 oyuncu değiştirdi Abdullah Avcı. Trondsen, Berat, Cornelius çıktı. Yusuf Erdoğan, Dorukhan, Djaniny girdi. Film birdenbire renkli Türkçe sinemaskop oldu. 53'te bitti. Yani 45'te 2-2 biten maç 46'da başladı. 53'te 4-2 oldu ve bitti. Gülmeyin. Vallahi öyle oldu. Trabzonspor tutulmuyor. Önüne çıkanı devirip gidiyor. Rakiplerin günahı yok. Trabzonspor takım halinde füze gibi olmuş. Yakıt zammına rağmen gazlayıp gidiyor. Tutabilene aşk olsun. Devre başladı. Daha 49'da Nwakaeme'de şiir okumaya başladı. Son mısrağında Djaniny imzası vardı. Trabzon tribünleri de duygulanmış, mutluluktan ağlıyordu. Göztepe'li Melek Angel. Ya sen meleksin birader. Niye hıyanet ediyorsun? Nwakaeme'nin uzun topunda ıska geçti. Djaniny kaleci İrfan'ı ayak oyunlarıyla hipnotize etti. Topu boş kaleye sevgiliye sunulan şiir gibi yuvarladı. Bu şiirin şairi yoktu. Neden? Bu şiir anonimdi. Trabzonspor'un takım halinde ortak yazılmış bir şiiriydi. Altında başkanı, hocası, taraftarı ve onların hepsinden güç alan futbolcularının imzaları vardı. Trabzonspor'un şampiyonluk seferi tamamlanmak üzereydi ki küçük dev adam ops dedi, ops. Son noktayı ben koyacağım. Hani o Beşiktaş'ın beğenmeyip de Trabzonspor'a kaptırdığı her mevkiin adamı ama oturduğu koltuk hep birinci mevki olan Dorukhan var ya, o kıvrak bedenli Dorukhan iki bel hareketiyle terse döndü. Rakiplerinin alayı yanından savruldu gitti. Topu Abdüş'e attı. Abdüş Visca'ya verdi. Visca tekrar Abdüş'e verdi. Golü herkes gördü. Alkışı onlar aldı. <laughs> Maç 4-2 bitti. Not. Şimdi buraya güzel bir not düşüyorum. Dikkatinizi çekmiştir de ondan. Abdüş demek sevginin en yoğun hali demektir kalbe dolan. Trabzonspor'da şampiyon demektir. Abdullah Avcı futbolun rengi demektir. Ahmet Ağaoğlu 37 yılın mutluluğu, Ali Koç futboldaki rekabetin filizlenmesi demektir. Bu Trabzonspor sevilmez mi Allah aşkına? Hem sevilir hem de kucaklanır. Sevgili Trabzonlu dostlarım, kaç zamandır yorumlarımın altına ne zaman Trabzon'a geliyorsun Osman abi diye yazıyorsunuz. İşte vakti geldi. Kısmet olursa Avcılı ve Dorukhanlı takımı izlemek üzere Beşiktaş maçında Trabzon'dayım. İyi mi? <laughs> Kalın sağlıcakla.